Kız atlamazsa gülerim bu arada.
Ashley!
Aha aşağı atladım, kız hareket edemez hale geçti.
This could work.
Bir saniye. Ee, abi söyleyeceğim da kızı herkes... Sen erkek tarafısın, benden al. Alma. Ben mi dedim alın diye oğlum? Allah Allah, gelmişler bana şey yapıyorlar. Yanmadan önce tab bassam iyi olur. Şimdi nereye geldik? Tamam, ödülün oraya geldik. Bakalım nesi varmış şimdi. Şık bilezik. Burada kapı varmış. Tamam.
Ashley!
Oğlum burayı nasıl vurdun?
You okay?
Yeah.
Sanki orada Yunus var da Yunus diyecek. Yollarını ver bana.
You okay?
Yeah. I'm fine.
Lan oğlum neyi vurduk biz?
Firing again!
Aha vuramadık. Neyi vuramadık gördüm. Yunus seni tuttu kız. Abi kızı vurdular <laughs> iyiyim diyor. Mutant değil mi? Sana gazi oldu. Al kapıyı da açtım arada. Başka mancınık var mı?
It's open! Go!
Uh, okay.
Awesome.
Bunlar da burada bekliyormuş. Dur. Siz bana bununla vuruyordunuz değil mi? Daha doğrusu mancınıkla ama neyse idare et. Oo, Türk bayrağı var lan orada. Yakınlaştıramıyor muyuz? Türkçe yama yaparken bayrağı değiştilerse helal olsun. Bu kızdan bir şey olmaz diyorsunuz. Kalk, bu kız bize göre değil evladım, kalk. Gidelim abi zaten elini sallasan ellisi. Salla lan elini. ellisi gelsin, bir tanesini de biz alacağız Isaac'le. Salla lan elini. Kolpaçino'ya bak. Elini sallıyormuş, elli tane geliyormuş. Sanki denizde yem atıyor. Hamsi gel- gelmez oğlum elli tane. Şurada bir tane şey bırakmışım mesela. Vah vah. Gidip alsam mı acaba? İleride, solda, aşağıda mı lan acaba? Harbiden aşağıda gibi ama. Ben oradaki merdivenleri nasıl çıkmıştım? Alamıyorum. Süper. Geldim abi zaten elimi sallasan elli ama gidelim demiş. Eline kılıç al da saldır Allah Allah diyor. <laughs> Hem de iki tane salladım, yüz tane gelecek ama veresiye haberin olsun. Hak dine davet.
Hocam oraya nasıl geçiyoruz? Onu da bir söyleseydiniz. Şu an bir tane ödül için.
Where are you going?
Da, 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 buldum. Tamam, gidebilirim artık rahatça. Arkadaki altında aldım. T R T R T R yazmış. Benim yayında herkes Türk bayrağı atın diyeceğim. Şeyden dolayı mı? Hı. Sabah sabah yayın açmak çok yorucu. Mavi madalyonlar gene. Dört tanesini yok ettik. İki tanesi neredeymiş? Gördüğünüz üzere bu taraftaymış. Biri burada, biri burada ama yok etmeyeceğim. Devam. Parasına ihtiyacım yok. <laughs> Yunus Avı yazmış.
Wow. Look at this place. I mean, it's old, but
Welcome. Well then, what can I do you for? Your valuables won't pleasure doing business with you.
Kurtlar işte geliyor mu? Beraber avlıyorlar. Kolay gelsin size.
Don't get yourself killed now. Welcome.
Bu arada ben bu pompalı tüfeği sevmedim. Sen bunu geri al. Sen bana bir şunu ver. Ben de şuna bakayım.
<laughs> Hard times, mate.
Bu işime yaramaz.
Take a look.
Hepsine mayını ayrı ayrı takıyorsun. Üst üste mayın olandan atmıyor. Envanter. Bunu geri bırak.
Sen geri gel. Gel beraber olsun abi. Yunus tek bıraktı. Az sonra yayın açacağım. Aç aç. Neye gel beraber olsun dedi lan.